Merhabalar. IATF 16949 soru cevapta. Şimdi ilk ve hemen soruyu getireyim. İlk ve son parça kontrolü ne ilişkin birkaç bir şey söyleyeceğim. Ve bir de burada dokümantasyon gerekli mi değil mi onu konuşacağız. Şimdi bir ekranı getireyim. Standarda baktığınız zaman bu ilk parça, son parça kontrol direkt first off, last off şeklinde geçiyor. Bu da şöyle. Aslında bu sonradan gelen bir özellik. Diyelim ki plastik bir ultrasonik kaynakla iki tane plastik parçayı birbirine yapıştırıyorsunuz. Böyle bir prosesiniz var. Ve her ne diyelim lotta, yani diyelim ki her sipariş size 100'er adet, 100'er adet, 100'er adet geliyor. Siz de 100 parça geliyor. İlk parçayı makinede deniyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz ve üretime başlıyorsunuz. Şimdi bu madde diyor ki sen first off, yani ilk parçayı kontrol et, bunu sakla. Yani üretim o 100 adetlik lot bitene kadar sakla. Sonra da bir de last off yap. Yani son parçayı da kontrol et. Arasında bir değişim varsa demek ki senin üretimde bir varyasyon oldu. Bu varyasyon teknik resimin toleransları içinde mi değil mi bundan emin ol. Ondan sonra lotu serbest bırak. Ondan sonra o üretilen parçaları işte bir sonraki operasyona ya da ambara gönder. Bunun amacı yani ilk parça ve son parça kontrolü, yani diyelim ki üretimde fark etmediğiniz bir değişiklik oldu ve işte 300. 350. parçada yakaladınız. Hatta yakalayamadınız. Bunların bir kısmı da ambara gitti. Böyle bir sıkıntı olmaması için. Tabii burada şöyle bir nüans var. Bunun uygulanabilecek olan yerleri var, uygulanamayacak olan yerleri var. Bu neye bağlıdır? Yani üretimin hacmine. Eğer siz mesela yaptığınız kontroller parçayı deforme edecek kontroller ise, yani ancak öyle anlayabiliyorsanız ve bu ciddi bir maliyet doğuruyorsa, saklanamayacak bir parçaysa ve benzeri örneklerden dolayı ya da çok ciddi bir proses FMEA çalışması yaptınız. Bunu denetçiye gösterdiniz ve ben çok böyle hard poka-yoke'lerle, yani hiçbir şekilde hatanın oluşmasını önüne geçecek poka-yoke'lerle ben önlemimi aldım diyebiliyorsanız, yani bunu yapmaya da bilirsiniz. O yüzden burada bakın gerekli olan yerlerde, uygulanabilir olan yerlerde bu first off, last off, yani ilk parça ve son parça onayı talep edilir. Tabii müşteri özel isteğine bakmak lazım tekrar burada. Aynı şekilde eğer mümkün değilse yani ilk parça kontrolü yap, yani bir ne diyelim üretim başı onayı vermeniz lazım. Ama buradaki nüans bu last of'ta, yani son parçayı da kontrol et. Son parçayı, ilk parçayı sakla, son parçayı sakla, bunları kıyasla. İlk parça genellikle yapılır. Bu last of'la alakalı burada bir nüans var. Eğer siz bununla alakalı bir kontrol yapmıyorsanız da tabii ki bununla alakalı bir dokümantasyon saklamanıza ya da göstermenize de gerek yok. Aklınıza takılan bir soru varsa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.